Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Arkadaşlar maalesef üzücü bir haberim var. Hesabım banlandı. 10 yıllık hem de bu durum şu an Runic Mode'da oynayan herkeste var. Nasıl bu durumu telafi edebilirler PUBG Mobile? Bunu öğreteceğim size. İlk önce gördüğünüz üzere 2031 11 arkadaşlar ilk önce gördüğünüz üzere 2031 11 12 00 46 15 kadar benim hesabım banlanmış durduk yere. Şimdi bu nasıl? Bakın talep oluştur diyoruz. İyi izleyin nasıl yapılacağını. Sadece burayla bitmiyor. Ayrıca şimdi arkadaşlar buraya hesabın engelini kaldır. Hesabını engelli kuralları çiğnemedim. Hesabın engelini kaldır diyoruz. Kaldıramaz diyor. Mesela kuralları çiğnemedime bas. Engellenme geçmiş diyor. Bastık. Bakın kullanıcı anlaşmasının ilerli böyle bir durum yok aslında. Olsa engellenme sebebine bastık. Ne bastık? Bakın bir dakika. Şimdi şuraya bir destek yazalım. Bir dakika. Bağlanmamız için böyle miydi? Hayır. Heh, hilecilere bildirme. Bakın hilecilere bildirmeye basınca bize ulaşın diyor. Arkadaşlar bize ulaşına olay zamanını bildiriyorsunuz. Mesela kaç? Ben 14'ünde ban yedim. 14'ünü bildiriyorsunuz arkadaşlar. 14'ünü bildirdiğiniz zaman böyle işte tarih yazıyorsunuz. Sonra sorununu burada açıkla diyor. Şunu yazacaksınız. Merhaba sayın PUBG Mobile yetkilisi. İşte şu ID, mesela ID yazıyorum ben size örnek. ID şu tarihte mesela 14.11.2021 mesela tarihinden 2013, yani şöyle o yine tarih öyle yazıyorum mesela 14 ne yazayım mesela 12.2031 diyelim. Yazdık arkadaşlar. 2031 tarihine kadar banlandı. Hiçbir hile kullanmadım. Hiçbir kurala aykırı bir durum gerçekleştirmedim. Hesabımı incelenip bana geri dönüş yapılmasını rica ederim. Yazıp arkadaşlar yolluyorsunuz. Bu kadar yazmakla da olmuyor tabii ki. Şunu iptal edelim şimdi. Bir dakika sildim. Şimdi ekran görüntüsünü de şuraya yapıştırıyoruz ve durumu bildir diyorsunuz. Bir bu var. Burayı iptal ettik. Yardıma bu ikinci yöntem. Buradan hile raporlama, genel hesap. Hile raporlamaya gelin.
Hile yapmadıysam neden mi güvenlik gözlem süresi altındayım diyor. Hayır olmadı. Bize ulaşın diyor. Arkadaşlar buraya da aynısını bakın ben ne yazmışım. Merhaba, ID ile hesabım banlandı. Tarihim nedense banlandı. Bununla ilgili inceleyip hesabımın banının açılması sizden rica ediyorum. Hesabıma emek çok verdim. Lütfen banımı açın. Yazmışım. Buradan sonra yazmayacaksınız. Ben yazdım bilerek. Sadece buraya bitmiyor çünkü. Burayı yazmayın arkadaşlar. Bundan sonra çünkü bota atıyor. Ben bilerek attım. Çünkü daha önce yapmıştım bunu. Yine bir şansım deneyeyim dedim. Şimdi burası da mı olmadı? Burası da olmadı değil mi? Bir dakika bekleyin. Şimdi arkadaşlar burası da olmadı. Nereden haber alabiliriz? Hesabımızın nasıl yetkiliye ulaşabiliriz daha doğrusu? Bakın Google'a giriyoruz. Buradan arkadaşlar PUBG Mobile Discord basıyoruz. Bakın bu ilk başta gördüğünüz linke tıkladığınız zaman sizi Discord'a yönlendiriyor ve Discord'da sohbet yerinde moderatörlere zaten destek yerinde de arkadaşlar ulaşabiliyorsunuz. Buradan işte nedensiz ban yediniz ve hesabınızın açılacağını, kaç günde açılacağını veya işte ulaşım sağlanamadığı karşı tarafa, yani Krafton'a falan. Tencent Games'in gerçek Discord'u burasıdır arkadaşlar. Dediğim gibi buraya tıklayarak da konuşarak da çözüm bulabilirsiniz dostlarım. Yani bu üç aşamadan gerçekleşiyor banınızın kaldırılması. Gördüğünüz üzere ben bastığım gibi zaten gözüküyor. Ama tabii ki bu 10 yıl yiyen illa kalıcı 10 yıl demek değil. Hesabınızın açılma durumu tabii ki var. Runic modda dediğim gibi yiyenler bu durumdan şu an şikayetçi. Ben Runic mod değilim. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri lütfen açmayı unutmayalım. Faydalı bilgiler için, oyunu daha rahat oynamanız için. Umarım videoyu beğenmişsindir. Umarım kanalıma abone olursun. Umarım bizle olursun. Eğer abone olduysan ailemize hoş geldin. Yeni videolarda görüşmek üzere. 3 tane yöntemi yaptığınız zaman dediğim gibi sıkıntı yok. Mutlaka açılacaktır. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.